Evet arkadaşlar, yine biz hoş geldiniz. Bugün sizlerle CS:GO oynuyoruz. Rekabetçi.
Ben de varım.
Bu gerizekalı da var.
Ne yiyorsun oğlum sen?
Kuraka.
Ha koraka.
Şu silaha bayılıyorum ya.
Hangisine?
Aha buna.
Oo tamam, Asimov P90 Asimov. Şu HS çakanlara gıcık oluyorum ya.
P90 Asimov ucuz ya, alacağım ondan ben.
Asimov ucuz mu?
P90 Asimov.
Hiç de değil.
Ucuz, 17 lira.
Benim 17 liralık bir skin vardı şeyde ya, şu Scar'da. Onu bir satabilsem.
Nereye gidiyoruz? Short mu?
Gel beye.
Hadi go be.
Go B. Maç başlıyor. Sen ne renksin?
Ben de rengim yeşil.
Yeşil. Yok artık, direkt kafa çaktı ya. Yok böyle bir şey. Dur az cam açam da hava gelsin. Allahu Akbar.
Gelip cam açarak imanla geliyor.
Aldık aldık.
Asist.
Oğlum şu krakeri yeme bak.
Okey. Aha. Nerede lan bunu? Aha, nereden çıkıyor? Ah, karşıda. Oh yeah. Kazandık. Bakalım tüfek alabiliyoruz mu? Aha. Aldım silahımı. A mı B mi?
Dur. Bakayım mı? A'ya gidelim gel. Bizim şey yapalım.
Abi biz yaptık mı ölüyoruz ya.
Yok yok. Bir kez aldık adamların hepsini oğlum.
A'ya.
Aa gel, sen yeşilsin, sen bayağı geridesin, boş ver.
Geldim ben. Çok güzel.
Helal lan, nereden bildi orada olduğunu? O değil de bu maçta aldık. 5 kişi gidiyoruz A'ya, çok güzel.
En önden giden cengaver sen misin?
Hayır. Ben ikinciyim.
İkinci benim oğlum. Aha, burada burada burada.
Aa o zaman sen yanındaymışsın.
Burada.
Vurdum onu.
Dağıttık herifler, güzel. Sonra kaybetmeyelim de sonra.
Tamam temiz ya, aldık aldık.
Aha, burada burada burada.
Hadi göster kendini. Hadi bebeğim.
Hadi deli oğlan.
Hadi Arda Turan.
Aynen aynen öyleydi. <laughs>
Aha burada zıplıyor. O asist geldi, gördün mü?
Oba ne şans. Bak en çok kişi öldürdüğü için ben.
Tamam, birlikte öldürdük o herifi.
Evet. Ben yalnız öyle tek tek sıkıyordum hani oradan çıkacağını bildiğim için adamı görmeden direkt aldım. Çok zekiyim. Ne alayım?
A mı B mi?
Ama diyeyim ben mi diyeyim? Gel be gel aynen be.
Bence B'ye gidelim.
Aa Zeus almışım lan, haberim yok.
Mavi sen misin?
Ben tünele gidiyorum. Tünelden A'ya geçeceğim.
Aynen ben de öyle yapayım. Şöyle bir bıçak çıksa bana var ya.
Anan.
Vurdum.
Helal. Gel gel. Dur flash atıyorum.
Crosshair'ımı değişti. Aha! Aa, bizim mi adammış? Gel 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 gel, girelim buradan. Nerede bunlar?
Dur flash atayım. Aa burada.
Aha burada burada burada.
Tamam.
Aha bebeğim benim ya. Aha bak Edo'da kim var?
<laughs>
Bir kişi öldürdüm yalnız, çaktırma. <laughs> Aha bomba bende.
Hay ya. Ulan kömür koktu <laughs> içerisi, cam açtım ya.
<laughs> Go B, go B.
Senin beğeni yerim ben.
Bomba bende, görüyor musun?
Gel de A'ya bir taktik yapalım.
Hayır.
Tamam. Ben direkt flashlayıp dalacağım içeri. Allah ekber deyip.
Ben B'deyim. Arkandayım. Arkandayım diyenden korkacaksın.
Aha yana girdi.
Gördüm.
Oh yeah.
Abi! Bomba düştü ha.
Tamam.
Git al bombayı orada. Al bombayı. Mükemmel bir sis attın ya.
Teşekkürler. Bu kimmiş lan?
Git in arkadan in. Al işte.
Ya.
Kaybet.
Bir vuruşum 31 vurmuş. 13. Bu da ne demek oluyor şimdi? 13'ün ay 31'in tersi oluyor. Çok zekiyim. Oha AWP alabiliyorum. Bak şimdi ne yapacağım.
Ben de SSC aldım. Otomatik.
Gençlik AWP Show izlemek istiyorsanız beni izleyin. Bombayı kime atayım?
Ben de otomatik aldım.
Şunu atayım.
Neyse ben A'ya bakıyorum.
Hepsi B'ye gitti galiba.
Ben A'yı kesiyorum.
1-2 A var.
Kaç A var?
2 en fazla 2.
A'da yoklar.
Bir tane var A'da.
Yok herif. Ben A'dan rushlıyorum.
Bak A'da var dedim.
A'da yok.
Bak öldürdüm.
Ah! Arkamda. Aha öldürdüm. 14 can. Herif arkamdan gelmiş anasını.
Geleyim, orada biri daha var.
Nerede? 14 canım var.
Bak orada, gitme gitme gitme.
Bizim bölgeye geliyor. 14 can. Bu elimdeki...
Lan lan nerede? Arkamda bir yerde ata. Benim öldüğüm yere bak.
Nerede öldün?
Geri gel. Long'ta. Ay mid'de.
Oğlum dur. 14 canım var, şu silahı vermek istemiyorum. 3'e 1. Aha. Abi gitti.
Neydi o silah?
14 canım var zaten. Otomatik taramalı. Neyse aldık ya. 3'e 2'yim. Sen 4'e 3'ün. Atladı. O silahı vermek istemiyordum ya. Neyse bir daha alabiliyorum. Ama teçhizat alamayacağım. Ben A'yı kesiyorum.
Skat aldım. Param var ama skat aldım. Neden?
Neden?
Çünkü headshot çekeceğim.
Otomatik şey aldım ben de. A'yı kesiyorum ben. Bizimkiler öldü.
A'ya gel, A'ya çabuk.
A'dayım zaten salak.
Hayır, şu kapılara gel. Uzun kapılarına.
Oradayım. Flashbang geldi. Abi ya. Ya ben olduğum yerde niye hareket ettim ki ya? Abi boku bokuna öldüm ya.
Lan ne tarafta? Oğlum bu ne? 4'e 2 neyse.
Ay sokacağım, B'ye gidiyoruz ya. Go B, go B, B, B.
B'ye Go rush B.
B'den rushlayalım ya. A olmuyor. Ay flash.
Ya sokacağım flash'ını.
Aynen. Yanda.
Bomba attım. Dikkat et.
Aha asist geldi.
31 canım var.
Herifin silahını aldım. Bomba kimde?
Aa bende dur.
Kursana bombayı.
Alın şunu. Benim canım çok az.
Ver bana, bana ver.
Attım.
Nerede bomba? Nereye attın oğlum bombayı?
Sarıda oğlum, sarıda.
Gelip kursa ya şuraya salak. Kuruyor. Aha burada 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 tünelde. Sen öldün mü?
Hayır. Ben bir yere pusacağım.
Ben pustum.
Ben şu standart yerime geçiyorum.
Nerede? Aha tünelde.
Oba bak nasıl vurdum.
Aha. Yes bak. Güzel güzel. 3 3 3 3.
Ed kimdi?
Ne?
Hani EDD var ya, o kimdi?
Herif yere AWP attı lan.
Kim?
Herif dur, AWP'yi alabilir miyim?
Hayır sen alamazsın da.
Herif yanlışlıkla attı herhalde, aldı geri. Bir aç. Go B. Neredesin sen?
B'ye gidiyorum.
En öndeki sensin değil mi?
Evet.
Tamam gördüm. Bomba sende mi? Kimde bomba? Adamda. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Öldürdüm tamam.
Şurada.
Kaldı. Kaldı. Bomba kimde, sende mi? Kur. Pencerede. Aha vurdum. Biri aşağıda. Vurdun mu?
Ben o aşağı dur, aşağıdakini vurayım.
Ver bombayı bana.
Lan ölmedi yok artık. 73 ay 74 vurmuşum.
Tamam öldürdüm. Nerede bomba?
Pencerede.
Kaç kişiyi öldürdüm kayıp gördün mü? Edo'ya bak.
Kaç?
4 düşmanı öldürmüşüm.
Oğlum o değil de en sondayım, dur ben biraz toparlayayım. Bak şu elimdeki skin var ya. Bak yanına bak.
Ha.
Bak yanına, yanda. Ha bu 17 lira.
Oha. Onu bana atsana. O silah benim en sevdiğim silah.
Tamam boş ver.
İyi ben B'ye gidiyorum. Tek başıma B'ye mi yolluyorsunuz beni? 3 kişi AWP.
Hayır hayır gitme bir yere. Bomba da sende bak, düşürürsen kaybederiz.
Nereye gideyim? Nereye gideceğim?
Gel yanımıza. Şeyden A'nın long kapılarından gel.
Araç.
A'da birkaç kişi var. Flash falan atıyorlar.
Aa burada burada burada. Abi öldüm, vurun şunu artık ya. Hepsi A'da. 2 vuruş atmışım. 51 vurdum herife.
Ne bakıyor bunlar, bomba düştü. Git bombayı al oradan.
Hay sokacağım dur.
Vur orada herif, herif orada. Aha asist geldi. Kaç tane skinin var be? Al bombayı. Go. Sizin adamsın. Go go.
Ha bitti. Bir de karambit çıksa bana bir tane tamam.
Yanlışlıkla AWP aldım.
Bende bütün silahlarda skin var.
AWP'yi sana vereyim, elindekini bana at.
Hayır sen şu bombayı birine atayım ben. Zaten onun takımda 5 AWP var lan bunu.
Biri burada. Bombayı bana kim attı lan?
Ben atmışımdır.
Nereye gideceğiz?
Vallahi bilmiyorum. Ben A long'u koruyorum. A'da birkaç kişi var.
Ben de B. Ben de B'deyim. Aha vurdum.
Mid'den mi vurdun? Nereden vurdun?
B'den vurdum. A'ya geleyim mi?
Gel.
B'de bu B boş.
Base'ten doğru. Base'ten gel şeyden.
Öyle oradan geliyorum zaten. B boş. Aha vurdum. Başkası vurmuş. Bir kişi kaldı zaten. Gollayalım ya.
O da orada. Podolski.
Nerede herif? AWP ile bakıyorum. Yok.
Oba vurdum.
Hadi bombaya kurayım. Aha da kurdum. Aha bana.
Sonra sana ateş ettim.
Fark ettim.
<laughs> Fark ettim. Ata sana ateş ettim.
Hiç bomba atmıyorum biliyor musun? Azıcık bomba at.
Ben de birinden düşen bombayı aldım, onu atacağım şimdi.
AWP'de solucan tanım var ya. Ne kadar buldum.
Benim de var.
Ben midi kesiyorum.
B'ye kimse gitmiyor. Aa biri gitti.
Aha biri burada. Aha bak biri oraya geçti. Hep oraya geçiyor ve orada vuruluyor.
Evet hayır demin vurulmadı ama bu sefer vuracağım.
Abi vuramadım. Sen vurmuşsun.
Ben vurdum.
Ben B'yi keseyim.
Bu arada A long'a kimse bakmıyor. Ben bakıyorum.
Ben B değil.
Bomba geldi. A long'tan bomba geldi.
A'ya geliyorum. Oha kaç kişiyi vurdum.
Oo. Temiz.
Geliyorum A'ya. Var mı daha A'da?
Yok galiba. <laughs> Bir kişi zaten şeyde vurdum. Long'de vurdum.
B'de olabilirler.
İki kişi A'da vurdum.
Gel gel B'ye gel.
Aha.
Nerede?
Oo tamam, bir tane de tek şeyle. Ulan 4 kişi vurdum lan, salın penta.
<laughs>
Vallahi bak penta bile atarım.
Sen kaça kaçsın? Oha birincisin. 12'ye 5'sin lan.
Oo amına bile koymuşum.
Aferin lan. Ben de kaç? 8'e 4'üm. Nerede herif ya?
Salın lan o kili. Hadi be yapma. Bu yüzden önümde giden adamı öldüreceğim.
51 pingim var lan. Vay be. Duygulandım. Tamam ben aldım şeyi ya. Silahımı. Bir kişi B'ye gitti ha. A'dan geliyorlar.
Evet ben A'yı tutuyorum.
Aynı silahlarla bakıyoruz oraya hadi. Aha flash.
A'ya flash attılar. A'ya flash.
Gördüm gördüm gördüm. Ben de oraya bakıyorum.
İkinci flash geldi.
Kim ateş ediyor oraya ya?
Ateş etmiyor, flash atıyorlar.
Gelsin nerede? Vazgeçti bence.
Şu an hazırda bekliyorum. Belki de kandırdı.
Sen oraya bak ben. Neredeler?
Aha geldi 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 geldi.
Vur.
Ortaya gidiyor.
Ben ortaya bakıyorum. Ben A'ya bakıyorum.
Sanaya bak, ben şuradan gidiyorum.
B'den gelmesinler.
Tamam.
Vurdun mu?
Aldım birini.
Öldün mü onu?
Ne?
Ölmedin değil mi? Nerede bu herifler ya?
A'dan gelecekler. Heh tamam.
Bombayı imha mı ettiler? Evet.
Kurmadılar ki.
Neyse hadi devam. Bir sürü bombam var. Ben A'yı keseceğim.
İlk mide git. Mide bak, mide bak çabuk.
Ben bir de bakıyorum zaten. Bir kişi B. Bir kişi B, diğerleri A'da.
A'da kimse yok.
Flash attılar. Aha oradalar.
Aha A'da var, A'da var, A'da var.
Bakıyorum oraya. Bir çıkarsa kafasını vuracağım. Çıkarmıyorlar.
Flash attılar, flash.
Gelmiyorlar ki. Oradalar.
Ateş ediyorlar. Abi ikinci flash geldi.
B'den gelmesin bunlar.
Çıktı. Aldım.
Mid'de gaz var. Sen oraya bak. B'de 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 gel.
Tamam sen.
B geldi geldi. Çabuk öleceğim.
Çık çık çık. Aha.
73 can. Vur vur. Abi vur artık, öldüm ama ya.
Oğlum nasıl öldüreyim, adamı görmüyorum.
Oo kaybettik. Gitti silahım ya. Aha orada.
Abi tek şeyle neyi vurayım ki?
Save bomb. Bak şimdi pustuğu yere bak ya. Orada değil, adam B'de.
7 canı var, kaybettik ya.
Bombayı imha ederken öldürürse alırız. Hem bir sürü bombası var artık, kalsın. Ya adam bombayı imha edecek şimdi, bu adam umurunda değil ya. Ha, ayak sesi. İmha ediyor. Fake atmış, gördün mü?
Hı hı.
İmha sesini çıkarttı, sonra imha etmedi. Ama neyse aldık. Oha, 15.950 gold. Lan 50 gold daha olsa fullleyeceğim parayı. Bak bir de. Ha, tamam.
Bir de bakıyorum. Bir kişi be. Tamam, mid smoke'ta. Ben A'ya kesiyorum.
A'da şu an kimse yok.
Flash geldi.
A'ya mı?
Evet.
Yo, parlamadı, sadece ses geldi, belki başka yere atmışlar.
Parladı. Aha geldi.
Aha geldi.
Vurdum.
Tamam.
Aynı anda vurduk lan. Başka?
Biri daha silah değiştirdi, silah değiştirdi biri.
O kapının arkasında galiba.
Evet.
Bombayı kurdu bizimkiler. Ben arkaya keseyim, sen oraya bak.
Sen bir korusana beni.
Neredesin sen? Bomba attı oraya biri, dikkat et. Ben de geliyorum.
Ben attım ben.
Arkandayım. Bir kişi kaldı zaten. La ölmek istemiyorum. Gel gel, burası boş. Smoke atan gerizekalı sen misin?
<laughs> Evet, duvardan sektirdim, önüne düştü.
<laughs> Koşu yoluma mükemmel bir pas.
<laughs> Ana bomba patlıyor lan. Allahu Akbar.
Piçu!
Allahu Akbar.
Bir maç, bir round kaldı. Şey değil.
Beni görüyor musun?
Aha.
<laughs> Ha, ilk yarının son maçı.
Kaç K param var lan? 5550.
Aynen. Ben 5550 değil de ben 10.100 yok 11.150.
Ben midi kesiyorum.
Şimdi kesin hepsi B'ye gidecek.
Hiçbiri gitmedi.
Bekle daha bir dur biraz.
Hepsi A'da.
Bence def yapıyorlar. Gel basalım. Gel basalım.
Bekle dur, bakıyorum A'ya. Bomba sende mi? Geliyorum arkamdan.
Nerede herifler? Aha. Aferin lan. Arkadan yemeyelim de.
Yok yok, bir şey olmaz.
Bir kişi kaldı. Herif 3-11 zaten.
Bak şimdi bombayı nereye koyacağım.
Abi! Oha! Herif pusmuş, ikimizi de vurdu. Ya abi yok ya.
<laughs>
<laughs> Ya.
Oh yeah.
Abi silahım gitti ya.
Silahın ucunu gördüm adamın. O değil de 17-2-6'yım ama 3. sıradayım. Ya. İşte ölmemenin ne kadar şey olduğunu görüyorsunuz. Göte giren bayrak dalgalanmazmış. Bu da benim lafım.
Nereye gidiyoruz? A mı B mi?
Ne bileyim oğlum.
Ölçmedim ki amına. Ben A'dayım.
Lan ne oluyor ya? Oğlum feci lag var. Ben B'ye gittim. Ya siz gidin 2-2, ben midden gidiyorum.
A'da değiller, B'deler.
Ata.
Hı.
Ata solunda, sağında. Arkanda ata.
Siktir lan, arkamda sen varsın. Yaşak. Aa burada burada.
Dedi. Hepsi B'de lan.
Aynen.
Dur bekle bekle, aynı anda rushlayalım. Hadi gel gel.
3'e 5 oldum, dikkat edelim. Karşıda. Nerede herif, ben göremedim.
Tam kutunun arkasına saklanmış.
Ben aşağıdan iniyorum.
Aa vurdum.
Dikkat et ölme, ben aşağıdan indim.
Gel gel çabuk çabuk.
İndim ben aşağıya.
İki kişi burada ya, gel hadi.
İkimiz kaldık zaten.
Hayır, onlardan da iki kişi var.
3 var onlarda. Birine vurdum. Koru beni. Onu da vurdum.
Neredesin? Dur.
Nerede bomba? Bomba nerede? Bomba yok. Aa buldum.
Ya kutunun orada.
Edebilecek miyim? 10 saniye var.
Evet sen. Bırakma bırakma bırakma. Bak gördün mü? Ata seni vurayım mı? Kaç canın var? O daha bayağı var mı?
81 can ya.
Ah belim ağrıdı.
Nasıl kereledim gördün mü?
M4A1 aldım, bak şimdi coşturacağım.
Ben de avuk aldım. 11-6'yım abim ya. 11-6'yım. Seni yetiş. Oha sen ikinciymişsin bayağı. Ben A'ya gidiyorum.
Ben 18 6 lan. <laughs> Sen hayırdır oğlum?
Çok rahat değil ya.
A'dayım ben, A'da yine kimse yok. B'de yine bunlar.
Şşş, middeler.
Aha arkaları.
Galiba iki kişi midde.
Ben bittiyim. Aha. Abi nasıl vuramam ya? 3 vuruş atmış herif, 2 vuruş atmış, vurdu beni. 78 vurmuşum. Öldün mü lan?
One mid. Öldüm.
Birinin canı full, birinin 7 canı var bizimkinin.
Rush.
Türk olan var mı lo?
Bak benim silahımı aldı şerefsiz. Neyse ben Scat alıyorum. Scat'la coşturacağım bu sefer de. Bir tane de 5-7. Şş, gel B'ye. Tamam. Ya da ben A'dayım ya. Long koruyacağım.
Ben de A'dayım. Türk iş çakacak Rusya'ya.
<laughs> Şey yapsana. Short'u koru.
Ben A'dayım.
Gitme gitme gitme.
Gittim bile.
Tek başına gidiyorsun oğlum.
Aa burada burada burada.
Tam çık geri.
Ben geçtim buraya.
Ben önden sen arkadan.
Ben arkadan girsem olmaz mı? Ben arkadan. Arkadan.
<laughs> Sen neredesin?
Saklanıyorum.
Çukurda mısın? Tam da kimse gelmedi. Onu ne yapacağız?
Aha burada.
Nerede?
Ay sikeyim ananı ya. Nasıl vuruyor? Abi Vlader denen herif kötü oynuyordu. Ne oldu buna amına koyayım?
Oğlum tam da nerede?
Ne?
Beni izlesene bana şey var.
Sen orada mısın amına koyayım ya?
Evet.
Mid'de vurdu beni herif.
Midde mi vurdu?
Evet.
Yok artık. Bir kedi gördüm sanki.
Oo HS.
Oo, aynen öyle. Bak görmeden bak. Bak şimdi. Hadi be. Aha almışız lan oyunu son sayı <laughs> 15'e 3. Easy peasy.
Ben M4 AB aldım. Hadi go.
Ben Zeus'la gideceğim.
It's my life to be or not.
Ata bak şimdi taktiği kes.
Sen misin o salak?
Ha Zeus'layım.
Ben rushladım abi. Aha burada.
Abi geliyor.
Aha vurdum herifi. Aha.
Hadi be. Ya Zeus abi, Zeus tutmuyor ya. Bu nasıl iş?
Ulan benim silahım da kaç eldir elden ele dolaşıyor ya.
Namus falan kalmadı senin gibi.
Aynen öyle ya, orospu oldu. Orospu çocuğu işte, bu kadar basit. Bak şimdi bombayla adam alacak. Hadi be. Vur vur.
Kaybet.
Yok artık. Verdik maçı.
Aha birebir.
Birebirler de şeyin canı fazla. Short'tan gelecek galiba. B'nin orada galiba ya. Orada sanki bir şey gördüm.
Kurdu be.
Aha orada.
Pencereden çıkacak şimdi.
Pencereden çıkarsa ölür. Ha, flash atıyor. <laughs> Salak lan bu terör.
Herif de mal amına.
<laughs> Adam duvara bakıyordu.
Ne yapıyorlar bizimkisi?
Lan. Defuse bomb. Ha tamam.
Taşak geçiyorum.
GG easy VP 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 easy. Easy game easy life.
Aha sana silah verdim.
Ay, paralı asker geldi. Oha 10 level oldum.
Ben 11'im. Ha ben de 10'um. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.